Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarının sıfırdan başlayanlar için matematik kitabında yüz on altıncı videoya geldik. Sayfa iki yüz seksen sekizden devam ediyoruz. Şimdi gençler üslü sayılarda toplama işlemine bakmıştık. Sırada ne var? Çarpma işlemi var. Çarpma işlemi çok basit. Sadece şuna bakıyorum. Bakın x üzeri n çarpı x üzeri m diyorsa eğer yani tabanlar aynıysa üstleri topluyorum. Nasıl yani hocam? iki üzeri yedi çarpı iki üzeri altı varsa. Şimdi iki üzeri yedinin değeri çok büyük. iki üzeri altı da büyük. E bir de bunları çarparsam daha da büyüyeceği için şu şekilde düşünmeniz lazım. Tabanlar aynı mı hocam? Evet. İkisi de iki. O zaman ne yapıyorsun? Üstleri topluyorsun. iki üzeri yedi artı altıdan on üç yaptı. Hemen örneklere bakalım. Durumu anlarız. Şimdi sana diyor ki iki üzeri üç çarpı iki üzeri iki. Eğer ne dedim az önce, tabanları aynıysa üstleri ne yapıyordum? Topluyor muydum? E hocam üstlerim ne? üç ve iki. Toplarsam ne oluyor? üç artı ikiden iki üzeri beş olacakmış. Şimdi hocam bakıyorum beş üzeri beş, beş üzeri üç diyor. O zaman üstleri topluyorum. beş üzeri beş artı üç yani beş üzeri sekiz olacakmış. Hocam buraya baktım. Şimdi burada neyi fark etmem lazım? Şurası gençler üç üzeri bir demektir, tamam mı? Bunu unutmuyorsun. Bunu unutursan hapı yuttun demektir, haberin olsun. Hocam üç, üç. Tabanlar aynıymış. O zaman ne yapıyorum? Üstleri topluyorum. beş ile biri toplarsam ne yapar? altı yapar. Yani üç üzeri altı olacakmış sonucum. Şimdi bir de gençler bir ne durumum var? Eğer üstlerim eşitse tabanları kendi arasında çarpıyorum. Ve üssü aynı şekilde yazıyorum. Yani hocam iki üzeri yedi çarpı üç üzeri yedi. Az önceki söylediğim gibi iki üzeri yedi de büyük bir değer, üç üzeri yedi de büyük bir değer. Bunları çarparsam çok daha büyük bir değer. Bunların sonucunu rahatlıkla bulamam. O zaman ne yapmam lazım? Şimdi burada neyi göreceğim? Hocam üstleri aynı. İkisinin de üssü yedi. O zaman ne yapmam lazım? Tabanları çarpmam lazım. Hocam iki ile üçü çarparsam ne olur? altı olur. O zaman sonuç altı üzeri yedi olacak. Hemen örneklere bakalım. Ne diyor sana? üç üzeri dört çarpı iki üzeri dört. Hocam üstlerim aynı. O zaman üç ile ikiyi çarpıyorum. altı üzeri dört olacak. Hocam yedi, yedi. Yani üstleri aynı. O zaman tabanları çarptım. beş çarpı üçten sonucum on beş üzeri yedi oldu. Hocam çarpı yani e, üstleri aynı. O zaman altları ne yapıyorum? Çarpıyorum. dört çarpı üç on iki olduğu için sonuç on iki üzeri beş olacak. Hocam hep ikili yaptık. Üçlüde ne oluyor? Üçlüde de durum hiç ama hiç değişmiyor. Yani üstleri aynı olduğu için tabanları çarpıyorum. yedi çarpı iki on dört çarpı beşten yetmiş üzeri dört oluyor sonucum. Hemen alttaki alıştırma sorularını çöz. Diğer videoya hazır gel. Şimdilik kendine iyi bak. Bay bay.